Arkadaşlarım selamlar, merhabalar. Sizlere eleyici ve güzel bir yorum isteyen fonksiyon sorusu çözeceğim. Sorumuz orijinal yayınlarından değerli arkadaşlarım. Öncelikle videoyu durdurup kendiniz uğraşmanızı çok isterim. Elenenleri ve elenmeyenleri yorumlarda görmeyi de isterim arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu veriliyor. A ve B sıfırdan farklı tam sayılar olmak üzere. F x eksi b bölü a eşittir b çarpı x artı a şeklindedir. F a bölü b eşittir b kare artı b olduğuna göre f b kaçtır? Bakın arkadaşlar, burada benim için önemli olan, bakın a ve b'yi sıfırdan farklı tam sayı olarak almış. Buna dikkat edeceğim. İki tane farklı fonksiyon vermiş. Başka da bir şey vermemiş. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şunu yapalım arkadaşlar. Bakın bu iki fonksiyonun tanım kümeleri eğer birbirine eşitse, eşit kabul edersem tanım kümelerini otomatikmen görüntü kümelerini de birbirine eşit kabul etmek zorundayım. Doğru mu? Çünkü bir tanım kümesindeki bir eleman, şöyle düşünün, iki tane küme, işte A, B, C, 1, 2, 3. Eğer ben tanım kümelerinin ikisinin de tanım kümesini A kabul edersem A 1'e gidiyorsa A sadece 1'e gider. A tutup da 1'e 2'ye gidemez. Fonksiyonun tanımına terstir. O yüzden bunların görüntü kümeleri de birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bu eşitlikleri sağlarsam bakın. X eksi B bölü A eşittir A bölü B dedim. Bu birinci eşitliğim kalsın. Yıldız diyorum. İkinci eşitliğime bakalım. B çarpı X artı A eşittir B kare artı B. Bakın B kare artı B'yi ben B parantezine alırsam B artı 1 olur. A ve B sıfırdan farklı dediği için rahat bir şekilde sadeleştirebilirim. Sıfırdan farklı demezsek kök kaybolacağı için asla ve asla sadeleştiremezsiniz. Sadeleştirmemelisiniz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Dolayısıyla x artı a ifadesi neye eşit geldi? B artı 1'e eşit geldi. Bakın arkadaşlar, burada ne yapayım? B'yi yalnız bırakayım ya da x'i yalnız bırakayım. X'i yalnız bırakmak istiyorum. X'i yalnız bıraktım. B artı 1 eksi a olur. Bakın x'in değerini buldum. Şimdi yukarıdaki eşitlikte, bakın yukarıdaki eşitlikte şöyle alıyorum. X gördüğüm yere b artı 1 eksi a yazdım. Eksi b bölü a eşittir a bölü b geldi. Niye böyle bir şey yaptım? Neden x'i yalnız bıraktım? Denklem sadece a'lardan ve b'lerden oluşsun ki benden b'yi istiyormuş bu adam. Rahat bir şekilde yorumlayabileyim diye. Bakın b'ler gitti. Burayı düzenliyorum. 1 eksi a bölü a eşittir a bölü b geldi. İçler dışlar çarpımı yapayım. A'nın karesi Eşittir 1 eksi, hatta biraz daha yukarıda yazayım da çok işlem yapacağım sanırım. A'nın karesi eşittir 1 eksi A çarpı B geldi. Bakın arkadaşlar B'yi yalnız bırakırım çünkü benden B'ye bağlı bir değer istiyor. B eşittir A kare bölü 1 eksi A. Bakın burada polinom bölmesi yapıp biraz daha burayı düzenleyebilirsiniz. Polinom bölmesinden gelir ya da şunu yapabilirim. Bakın A kare ifadesine, çünkü A kare şu 1 eksi A 1 artı A, A kare eksi 1'in ya da 1 eksi A karenin açılımıdır ya. A kare eksi 1'in de eksilisinin açılımıdır değil mi? Açılımı yakalayabilmek için ben A kare ifadesine 1 çıkarıp 1 eklesem bölü 1 eksi A desem eşitliğim bozulmaz. Bakın şu A kare eksi 1'i ayrı alsam 1'i ayrı alsam. Yani şöyle yazsam. A kare eksi 1 bölü 1 eksi A artı 1 bölü 1 eksi A desem. Peki A kare eksi 1 dediğim ifade A eksi 1 çarpı A artı 1 bölü 1 eksi A değil mi? Artı 1 bölü 1 eksi A. Bakın bunlar birbirini götürür. Sadece eksilisidir birbirinin, bir tane eksi kalır. Eksiyi de A artı 1'e dağıtırsanız eksi A eksi 1 artı artı 1 bölü 1 eksi A. Bakın bu ifade kime eşitti? B'ye eşitti. Bunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. B sıfırdan farklı bir tam sayı demiş. B tam sayı ise şöyle göstereyim. Kalem rengini değiştirmek istiyorum. B'miz bir tam sayı ise bakın şu kısım da bir tam sayı. Dolayısıyla burası da bir tam sayı olacak ki iki tane tam sayının toplamı tam sayı gelecek. 1 bölü 1 eksi A tam sayı gelecek. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar bakın 1 bölü 1 eksi A ifadesi tam sayı gelecek. Yani bu 1'in bir çarpanı olacak buradaki 1 eksi A, doğru mu? 1'in çarpanı yani 1'i bölen bir sayı olacak. O halde 1 eksi A ifadesi 1'in böleni olan bir 1 vardır. Bir de 1 eksi A ifadesi ne vardır? Eksi 1 vardır. Arkadaşlar burada birler gider. A'mızın değeri 0 gelir. A sıfırdan farklı dediği için bunu alamam. Buradan eksi A'yı karşı attım. Eksi 1'i öbür tarafa attım. A'mızın değeri 2 gelir. Peki A'mız 2 ise bakın şurada yerine yazabilirim. Şurayı gördük mü? Şurada bir yere yerine yazacağım. Fark etmez. A yerine 2 yazarsam 1 eksi 2 eksi 1 bölü 2 eşittir 2 bölü B gelir. B'mizi de içler dışarı çarpımı yaparsanız eksi 4 olarak bulmuş olursunuz. A'yı 2 buldum. B'yi eksi 4 buldum. Şimdi arkadaşlar yerine yazdığım zaman nerede yerine yazacağım? Tabii ki şu fonksiyonda yerine yazacağım ki fonksiyonun genel terimini, genel denklemini bulacağım. X'e bağlı fonksiyonda yerine yazacağım. Bakın f içerisinde x eksi a, x eksi b pardon, b'miz eksi 4'tü. Eksi eksiden artı 4 yapar. Bölü a'mız 2 idi. Eşittir eksi 4 çarpı x artı a. X artı 2. Bakın benden f b istiyor. B'miz neydi arkadaşlar? Eksi 4. Artık şurayı eksi 4'e eşitlemem lazım.
Peki x artı 4 bölü 2 eşittir eksi 4 dediğim takdirde x'imiz buradan ne gelir? Eksi 12 gelir. X yerine eksi 12 yazarsam ben f eksi 4'ü buluyorum. X eşittir eksi 12 için f'in içerisinde eksi 4 oldu burası. Eksi 4 çarpı eksi 12 artı 2. Buradan da sorumuzun doğru cevabı 40 olarak gelir. Cevabımız Edirne. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı, faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.